Merhabalar, ismim Hüseyin Coşkun, Anadolu Prodüksiyon'un sahibiyim. iki bin on altıdan beri Anadolu Prodüksiyonu şirketini buraya taşıdık. Daha önce e, stüdyo, albüm kayıtları ve aynı zamanda müzisyenlik yapıyorum, orkestra şefiyim. E, parti malzemeleri ve müzik market üzerine e, bir konsept geliştirdik. Burdur'un buna ihtiyacı vardı. Bu şekilde bir hizmet yapıyoruz şu anda. Organizasyonlar genelde düğün, nişan, kına bunlar için ve parti malzemeleri, doğum günü ürünleri için arıyorlar. Yılbaşında çok iddialıyız zaten. Burdur'da en fazla ürün çeşitliliği bizde var. Şu anda e, iş yeri süslemesi olsun, evlerin süslenmesi olsun, yılbaşı ağaçları, yılbaşı çeşitleri, bir sürü ürün çeşitimiz var. Yani zaten ürünlerimiz hep kampanyalı. E, Burdur halkına indirimli ürünler vermeye çalışıyoruz. E, Burdur merkezde valiliğin karşısında çiftlik döner var. Onun olduğu sokaktan girildiği zaman Altay Pide karşısı.